Herkese selam arkadaşlar. Garajıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçilerimin koleksiyonlarını inceliyorum. Bölüm üçü çekiyoruz birlikte. Güzel koleksiyonlar var. bir ve ikinci video kanalda yayında. Onları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok emek verilmiş koleksiyonlar var. Gelin bakalım bölüm üçte bizi nasıl koleksiyonlar bekliyor. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Videoya geçmeden önce, koleksiyonlara bakmadan önce kanalın büyüme aşamasında eğer bu videoyu izledikten sonra beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın. Şimdi koleksiyonlara geçebiliriz. Şimdi ilk koleksiyonumla başlıyorum. Burada bir tane video var. Önce fotoğraflara bakalım. Burada açık regularlarımız var. Şimşek McQueen güzel. Güzel açık arabalar. Fena değil. Hatta hiç fena değil. Şu Volvo'yu biliyorum, eski case. Honda'lar eski. Burada kutulular var. Bir fayans sitesi yöntemi daha. F F setleri. Güzel. Aa, burada anahtarlıklar var. Çok güzel durmuş. Burada mi var? Heh, duvarın tam hali. Böyle set set. Ha, net açılmıyor bu. Ama güzel bir dizayn olmuş. Burada daha netler. Burada aa, majoret setlerimiz var. Kaç? bir, iki, dört, altı, yedi tane majoretin seti var. Güzel. Güzel bir koleksiyon. İlk koleksiyonumuz böyleydi. Bölüm üçteki. İkinci koleksiyonumuz benim koleksiyonum demiş. Bakalım. İlk başta hemen premium arabalarımız gözümüze çarpıyor. Güzel premiumlar, uzun kartonetlerimiz var. Oradan regular'lara geçmişiz. iki bin yirmi üç var, yirmi dört var, yirmi beş var. Karışık duruyorlar. Burada bizi kenarda iki tane mini G T karşıladı. Diğer regular'larımız bu şekilde. Ne yapmış? Burada da diğer araçlarını atmış. Bu sefer farklı dizip atmış. Güzel, az ve öz bir koleksiyon. Abla bir kere gönderdim, gözükmedi. Tekrar göndereceğim. Helali. İki gün önce başlamış. İki gün için gayet güzel bir koleksiyon. İki güzel arabası var. Bence gayet iyi başlangıç yapmış. Emir atmış. Ben Emir, on üç yaşındayım, bu benim koleksiyonum demiş. Bakalım Emir'in koleksiyonuna. yirmi dörtler, yirmi beşler. Bak Emir'in koleksiyon güzel.
Emir güzel başlamış on üç yaşına göre. Burada F F seti, şey F F Premium arabalarımız var. Uzun kartonetlerimiz var. Bir tane Matchbox'ımız var burada. Brian setinden arabalarımız. Ve açıklarımız. Hop, arkada da bir tane Mini G T var. Aa, açık arabalarımız da kaliteli. Kapalı olanlar da keza öyle. Güzel bir koleksiyon Emir. on üç yaşına göre iyi bir koleksiyon. Eline sağlık. Abdullah Kaya atmış. üç tane. Hemen bakalım. Ya bu fayans çıtası yöntemi bayağı kullanılıyor. Ben bunu anladım burada ya. Bak prem, e, regular'ları dizmiş. Araya iki tane Matchbox iliştirip dizmiş. Sonra hızlı ve öfkeliler, premiumlar. Ondan uzun kartonetler. Sonra alta bir sıra daha regular çekmiş. Ve kaliteli regular'lar. Bak şu range'i hala arıyorum. Hala bulamıyorum. üç video çektim. Bu üçüncü video. Üçünde de bunu söylüyorum. Alta yine premiumlar eklemiş. Belki bu koleksiyon için... Ha, dur diğerlerine de bakalım. Aa, burada Porsche'umuz var. Uzun kartonetlerimiz var. Regular'larımız var. Hop, burada ne varmış? Mini G T R S var burada. Mercedes'imiz var. Aa, onlar burada zaten. Kaido House. Bu koleksiyon için yapabileceğim bir yorum şu geldi aklıma. Üst katta regular'lar var. Güzel. Altta premium, altta uzun kartonet ama çok karışık duruyor. Yani belki belli bir renge göre veya üstte diyelim regular'lar var ama aralarında matchbox'lar iliştirilmiş. Bunlar belli sıralara göre dizilebilir. Ya da altta da bir sıra regular var. Mesela iki sıra regular, sonra uzun, sonra premium gibi. Kendi düşüncem diyeyim. Belki bu şekilde yapabilirsiniz. Fatma Evren atmış. Eymen atmış daha doğrusu Manisa'dan. Hmm, bak bu açarak saklıyor. Böyle klasik bir raf da var. Bunu da çok görüyorum. Eymen umarım en kısa sürede tamamlarsın rafını. Güzel arabalarım var açıklarda. Umarım daha da güzellerini bulursun. Evren bir tane daha atmış. Demiş ki motor kapalıları da varmış Eymen'in. Motorun demiş üzerindeki T H. Evet. Bu araç bende de var. Bu araba T H iki bin yirmi dördün. Mustang serisinden biriktirmiş. Bir tane premium arabamız var. Uzun kartonetlerimiz var ve Matchbox'ın beşli arabası var. Güzel bir koleksiyon Eymen. Karantina King atmış. Adım Berk, benim koleksiyonum bu şekilde. bin beş yüz elli sekiz arabam var. sekiz buçuk yıldır koleksiyon yapıyorum. Çok satılık araç var. Sağdaki kutular üç yüz elli dört yüz kadar araba var. Geri kalanı bu. Vay be. Arkadaşlar yani odada gözünüzün alabileceği her yer araba gibi duruyor. Çekmecelerin içleri, rafların, dolapların içleri. Kutulu var, açık var.
Mesela bu, bu arkadaşın yaşını bir merak ettim. Çünkü sekiz buçuk yıldır yapıyorsa gerçekten küçük, küçük değildir gibi düşündüm. Burada kutulu Hot Wheels'lar var. Ha bak, buradaki araçları kutusundan çıkarmış, kutularını asmış. Hepsi mi öyle? Fotoğraf netlemedi ama sanırım öyle. Burada kutuluları da mı var? Aa, güzel koleksiyon. Berk, eline sağlık. Hatırı sayılır bir sayı bu arada. bin beş yüz elli sekiz araba. İlker Yıldız atmış. Hop, hemen bizi bir tane Dairoma karşıladı. Honda Dairoması. üç D baskıyla alınmış. Sonra daha büyük bir Dairoma var burada. Aa, şuradaki ışık detayı çok güzel olmuş biliyor musun? Şu ışığın altına, yani şuraya belki çok güzel bir Dairoma dizilebilir gibi geldi bana. Sanırım bu da üç D baskı gibi duruyor. Aynen. Bu da üç D baskı. Bu da güzel bir çalışma olmuş. Acaba baskıları sen mi yaptın? Hazır mı? Bunu bir merak ettim. Burada bize açık arabalar karşılamış. Açık arabalar fena değil. Boş modeller değil. Güzel. Güzel güzel. Hep Dairomanın üstüne atmış bize. Aa bak, arka tarafında tabelalar, mabelalar. Eğer bu videoyu izlerse merak ettim. Bu üç D baskıları kendi mi yapıyor diye. Bakalım. Yine açık arabalardan güzel bir raf olmuş. Bir iki video önce, e, zaten iki videomuz var. Açık araçları böyle renklerine göre dizen bir arkadaşımız vardı. Eğer arabalarınızı açık saklıyorsanız kesinlikle bu yöntemi deneyebilirsiniz. Çok güzel gözüktüğünü düşünüyorum ben. İlker'in koleksiyonu da böyleydi. Çok güzel bir koleksiyon. Özellikle dairomalar başarılı olmuş. Mehmet Lava atmış. Oo. Ha, burada arabalar bize biraz ters kaldı şu anda. Ama bayağı var yine araba. Matchbox'tan tutun uzun kartonete, Matchbox'ın beşlisinden Hot Wheels'ın beşlisine, premiumlar, tırlar, seriler. Bu da iyi bir koleksiyon. O sonra bir tane raf var burada. Innolar, miniler, Kaido var burada. Daha büyük ölçekli araçlar var. O motorumuz bile var bu koleksiyonda. Üstte Majorette'in araçları var. Eski case bir Hot Wheels'ımız var. Şu altta da daha da büyük ölçek hızlı ve öfkeli araçları var.
Aa, şu tır bende var. Kırmızı. Hatırlıyorum onu. Ve bir tane de açık Kaido House'umuz var. Onun da Civic. Mehmet'in de koleksiyonu böyleydi. Mehmet'in iyi kapalı aracı var bu arada. Bunlar için sergileme yöntemini kanalımda bulabilirsiniz. Güzel bir videoydu bence. İzlemekten zarar gelmez. Baran Yurdakul demiş. Abla dört beş ay önce başladım. Açıklarda en sağdaki araç küçüklüğümden kalan tek arabam. Açıklarda en sağdaki. Sanırım bundan bahsetmiş. Açık araçlar fena değil. Güzel. Bunlar da kapalılarımız. Bak, kapalı araçları da güzel. Böyle fantastiğe yönelin, yönelmemiş olmanız güzel geliyor bana. Çünkü zaten fantastik alıyorsak bence ya dört beş yaşında çocuğuzdur. Ya da ya dası yok yani. Fantastik araçlar neden alır bir koleksiyoner bilmiyorum. Ki bence alınmamalı da. Yani üzerinde jöle olan bir arabayı hangi koleksiyoner koleksiyona koysun diye düşünüyorum. Mehmet Yasir Çay atmış. Abla koleksiyon videosu için dün atamadım. Bir sonraki videoyu alır mısın? Takipteyim. Seviliyorsun. Hop, burada açıklarımız var hemen. Çok böyle önden başlayınca güzel bir koleksiyon belli oldu. Eski binler, Nissan'lar, Audi'ler, Porsche'lar. Aa, bu sadece şey yapmıyor, araba yapmıyor. Figür de varmış anladığım kadarıyla. Burada kapalılar var. Ya ben de arıyorum bunu. Ben de arıyorum, bulamıyorum. Hop, bir tane premium. Uzun kartonetlerimiz. Aa, bu arkadaşımız Lego da yapıyor. Güzel olmuş. Sanırım bu arkadaşımız da Brian oluyor. Ferrari'nin Formula birini yapmış. Ve e, küçük Formula birler yapmış. Ve burada da yine figürlerimiz var. Ve Cars'ın arabaları var. Sonranın devamı yine figürler. Bak, sadece araba koleksiyonu yapmayan bir takipçi mesela. Bu da diğer tarafına atmış. Motor var, büyük ölçek var, figürler var. Güzel bir koleksiyon. Mehmet. Bu partın son koleksiyonu Fatih Yıldırım'dan minik mütevazi garajım demiş. Hemen çok güzel bir dokuz yüz on bir karşıladı böyle bizi. Işık mışık, Yüzüklerin Efendisi, çok güzel bir ambiyans olmuş. Hop, burada iki tane daha var. Gerçekten minik mütevazi bir garajı var. <laughs> Burada figürleri var. Çok gerçekçi bir garaj bu arada. Liftler. Ha, ben de böyle lift yapıyorum. Böyle yapılmış üç D baskılar görünce diyorum ki acaba benim yaptıklarımdan mı? Bu ışıklandırma çok güzel olmuş bu garaja. Çok beğendim.
Burada kriko bile var. Çok havalı durmuş. Güzel bir garaj. Ama beğendim. Hoş duruyor. Gerçekten küçük mütevazı bir garaj ama başlangıcı bu dokuz yüz on bir ile yapmak çok gerçekten güzel olmuş. Bu serinin üçüncü bölümü yani son koleksiyonum böyleydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İçlerinden en çok beğendiğiniz koleksiyonu yorum olarak belirtebilirsiniz. Siz de koleksiyonunuzu incelememi isterseniz beni Instagram üzerinden buraya bir yere eklerim. Takip edebilirsiniz. Orada bir mail adresi paylaşıyorum. O maile koleksiyonlarınızı gönderebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.